Bugün sizleri, sıradan bir yeşil yaprağın, her kıtada nasıl farklı kokuya, farklı renklere büründüğünü anlatacağım. Çay, sadece bir içecek değil, kültürler arası bir bağ, tarih boyunca süregelen bir ritüel ve her yudumda keşfedilecek yeni bir macera. Hadi birlikte çay çeşitlerini keşfetmeye başlayalım. İlk olarak, tazeliği ve hafifliğiyle bilinen yeşil çay ile başlıyoruz. Yeşil çay, hasattan sonra hızla işlenerek oksidasyonun önlenmesi sayesinde canlı yeşil rengini ve taze aromasını korur. Japonya'dan matcha ve Çin'den sencha, en bilinen yeşil çay türlerindendir. Antik çağlardan bu yana, yeşil çayın sağlık üzerindeki faydaları dilden dile dolaşır. Antioksidanlar bakımından zengin olup, metabolizmayı hızlandırdığı söylenir. Her ülkenin çayı, oranın mevsimine, toprağına bağlı olarak kendine has tadı ve kokusu vardır. Örneğin Çin'le beraber çay lideri olan Hindistan. Özellikle Assam ve Darjeeling bölgelerinde üretilen siyah çayları ile tanınır ve çayları Vietnam ve Sri Lanka'ya göre daha yumuşaktır ve son yıllarda yeşil çay üretimi de artmıştır. Assam ve Nilgiri bölgelerinde yetiştirilen yeşil çaylar, farklı tat profilleri sunar. Vietnam'da yeşil çay üretimi, özellikle son yıllarda artmıştır. Vietnam yeşil çayları, genellikle güçlü ve belirgin tatlara sahiptir. Thai Nguyen bölgesi, kaliteli yeşil çay üretimiyle bilinir. Sırada oolong çayı var. Oolong, yarı oksitlenmiş bir çay olup, yeşil ve siyah çayın arasındaki yerdedir. Tat profili geniş bir yelpazeye yayılır. Hafif çiçeksi notalardan yoğun meyvemsi tatlara kadar değişebilir. Tayvan ve Çin'in Fujian bölgesi, en kaliteli oolong çaylarının üretildiği yerlerdir. Gelelim ülkemizde de yetiştirilen ve en çok tüketilen siyah çaya. Tamamen oksitlenmiş olan siyah çay, güçlü ve belirgin bir tada sahiptir. Dünyanın dört bir yanındaki kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi olan siyah çay, İngiltere'de çok fazla tüketilen özellikle İngiliz çayı olarak bilinir. Earl Grey, Assam, Darjeeling ve Ceylon gibi çeşitleriyle her damak zevkine hitap eder. Siyah çayın kökeni on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Çin'e dayanır. İlk kez Çin'in Fujian bölgesinde üretilen siyah çay, zamanla dünyanın farklı bölgelerine yayılmış ve popülerlik kazanmıştır. En çok tüketilen siyah çayın üretimi, diğer çay türlerinden daha uzun ve karmaşıktır.
Gelin, üretim sürecine bir göz atalım. İlk olarak toplama aşamasında siyah çay yaprakları, olgun yapraklar ve tomurcuklar kullanılarak elle veya makineyle toplanır. İkinci aşama soldurma. Yapraklar, doğal veya yapay yöntemlerle nem kaybeder. Bu aşama, yaprakların yumuşamasını sağlar ve oksidasyon sürecini başlatır. Üçüncü aşama ezme veya haddeleme. Yapraklar ezilir veya haddelenir. Bu işlem, yaprak hücrelerini kırar ve oksidasyon için yüzey alanını artırır. Bu işlem, çayın lezzetini, aromasını ve karakteristik özelliklerini geliştirmek için hayati önem taşır. Oksidasyon. Ezilmiş yapraklar, belirli bir süre oksijenle temas ederek kararır ve karakteristik siyah renklerini alır. Bu aşama çayın renginin ve tadının gelişmesinde kritik bir rol oynar. Son aşama kurutma aşaması. Bu aşamada oksidasyonu durdurmak ve yaprakların raf ömrünü uzatmak için yapraklar kurutulur, ardından kalite ve boyuta göre sınıflandırılır ve paketlenir. Siyah çay, yetiştirildiği bölgeye ve işlenme yöntemine göre çeşitli alt türlere ayrılır. En önemli siyah çaylar ve bölgeleri tanıyalım. Assam çayı, Hindistan, güçlü, maltımsı bir tat ve koyu renk özelliğine sahiptir. Genellikle kahvaltı çayı olarak tüketilir. Darjeeling çayı, Hindistan, ince, çiçeksi aroması ve hafif altın sarısı rengiyle bilinir. Çayların şampanyası olarak adlandırılır. Ceylon çayı, Sri Lanka. Ülkemizde kaçak çay ve Ceylon çayı olarak bilinen en çok tüketilen çaylardandır. Narenciye notaları ve parlak renk ile karakterizedir. Yüksek, orta ve düşük rakımlarda yetişen çeşitleri vardır. Keemun çayı, Çin, hafif dumanlı ve meyvemsi bir tada sahiptir. Genellikle Çin'in Anhui bölgesinde üretilir. Lapsang Souchong, Çin, dumanlı bir aroma ile öne çıkar. Yapraklar çam odununda kurutularak bu karakteristik tat elde edilir. Earl Grey, bergamot yağı ile tatlandırılmış bir İngiliz karışımı çayı. Tazeleyici ve aromatik bir içim sunar. Sırada, toplanması zahmetli ve aroması da bir o kadar lezzetli sayılan beyaz çay var. Çay yapraklarının en narin ve en az işlenmiş halidir. Genellikle genç yaprak ve tomurcuklardan elde edilir. Bu da ona hafif ve tatlı bir aroma kazandırır. Antioksidan bakımından zengin olan beyaz çay.
Aynı zamanda cilt sağlığına faydalarıyla da bilinir. Ülkemizde ve dünyada satılan en pahalı çaylar arasındadır. Şimdi biraz daha egzotik bir türe bakalım. Pu'er çayı. Çin'in Yunnan bölgesinden gelen bu çay, fermantasyon sürecinden geçirilir ve yıllandıkça tadı daha da olgunlaşır. Pu'er çayı, sindirim sistemine olan faydaları ile bilinir ve sağlıklı yaşam meraklıları arasında oldukça popülerdir. Sağlık konusunu açmışken bitki çaylarını unutmamak gerek. Teknik olarak, çay bitkisiyle ilişkili olmadıkları için çay olarak adlandırılmazlar. Ancak yaygın olarak bitki çayı terimi kullanılır ve dünya genelinde büyük bir beğeni toplar. Papatya, nane, rooibos, hibiskus gibi çeşitler, rahatlatıcı, canlandırıcı ve sağlıklı seçenekler sunar. Farklı bitki yaprakları, çiçekler, kökler, tohumlar ve kabukların demlenmesiyle hazırlanan içeceklerdir. Evet çay severler. Bugün sizlerle çayın büyüleyici dünyasında kısa bir gezintiye çıktık. Unutmayın, her çayın kendine has bir hikayesi, bir ruhu var. Sizin tercihiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın ve daha fazla çay keşfi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, çayınızın tadını çıkarın.